Bu karantina olayı kötü oldu baba ya. Nesi kötü olmuş ya, ne güzel ailece evde vakit geçireceğiz.
Evet, ne güzel ailece hep beraber vakit geçireceğiz. Şahane olacak.
Günaydın. Sen niye her sabah günaydın diyorsun oğlum? Kötü bir şey mi dedik?
Akşama ne yapayım?
Ne istiyorsan yaparım. İzlemiyorsan kapat televizyonu. Açmadım ki televizyonu.
O zaman önce aç sonra kapat. Öğlen ne yiyelim?
Dik dur, kamburun çıkacak.
Ne akşam yapayım?
Biraz kitap oku.
Sunny side up yapayım mı?
Boş boş durma.
Oradan kalk, orayı süpüreyim ben oğlum hadi. Oraya oturma, orayı süpüreceğim oğlum.
Neredesin? Canını çok yakmayacağım oğlum. Sadece otoboka söyleneceğim. Hadi. Neredesin oğlum? Orayı süpürmem gerek. Neredesin? Süpürmeye geliyorum.
Valiz saklanılacak yer mi?
Bağırırım, bütün apartmanı toplarım buraya. Sadece süpüreceğim. Siz ne yaptınız? Dur bir sakin ol, bir saniye.
Elimizdeki tek erzak La Casa de Papel'in son sezonuydu ve siz onu bir gecede bitirdiniz.
Günde 5 dakika izleyerek de en fazla Haziran'ın başını görebileceğiz. En azından Haziran'ın başına kadar izleyecek bir şey vardı. Şimdi ne izleyeceğiz? Ve daha karantinanın ne zaman biteceği belli değil. Dediğin gibi karantinanın ne zaman biteceği belli değil. O yüzden hayatta kalmak için hayır, ölüleri yememiz gerek. Bu iğrenç bir şey. Eğer bunu yapmazsak bir süre sonra Insta Story izlemeye başlayacağız ve sonumuz Zeynep gibi olacak.
Arkadaşlar karantinada evde ekmek çekerken mekik nasıl yapılır onu göstereceğim.
Evet. Tadını şey gibi düşünün. Hadi aç artık şunu. Güzel he tadı. Anne baba ben işe gidiyorum. Çocuklar size emanet, tamam. Tamam sen git oğlum işine, biz oynarız onlarla.
Git, Allah işin gücün rast gitsin.
Çocuklar ben işe gidiyorum. Bak size de sokağa çıkma yasağı geldi, sakın çıkmayın dışarı. Dedenizi babaannenizi de üzmeyin, tamam mı? Tamam baba. Hadi. Babaanne televizyon izleyebilir miyim? What the fuck man, what the fuck?
Oh,
Hey, hey, slow down. Easy man, easy.
Odana dön lan. Little shit.
Chill man, salonun sizin bölgeniz olduğunu bilmiyordu. Come on. O zaman öğret kuralları. Oh really? Daha 5 yaşında adamım. Fuck you. Yürü sen de lan.
Sidikli batı yakası.
Abi niye dedemle babaannem bana silah çekti, ne yaptım ki ben?
Çünkü onlardan birine virüs bulaştırıp öldürdüğümüzü düşünüyorlar.
Kimi öldürmüşüz? Tuba halanın ölümünden bizi sorumlu tutuyorlar. O yüzden al bunu, evde boş gezme. İti var, uğursuz var, ne olur ne olmaz.
Çok sıkıldım ben, dışarı çıkmak istiyorum.
O zaman hadi bilmece oynayalım. En hızlı koşan hayvan.
Felinae alt familyasından Acinonyx jubatus, yani çita ya, hadi bildim çıkayım.
Hadi bak bu tahtaya böyle bıçakla şekil vermeye çalış. Bir şeyler yap hadi bakalım.
Ya al işte baba bak yaptım, tamam mı, hadi çıkayım artık lütfen. Oğlum çatlayacağım sıkıntıdan ya.
Oğlum ama çıkamayız ki yani, ne istiyorsan söyle yapalım evde. Ne istiyor canın ha?
Şimdi de huzurlarınızda...
Dur bir gülüm. Nasıl konuşacaktık, böyle mi? He?
Şimdi de huzurlarınızda Evin Anneti.
Vallahi alarm insan kreşi bile özlüyor be. Hatırlıyor musun lan seninle nasıl ip baskısı yapardım?
Efendim hot deldiniz, ne arzu ederdiniz?
Cips, jelibon falan donat işte.
Oğlum çok abur cubur yiyorsun ya.
Ne diyorsun lan? Bak vallahi dışarı çıkarım. Salıncağa yalarım. Çırılçıplak binerim bak kaydırağa.
Aman efendim bir yanlış anlatılma oldu. Hemen getiriyorum siparişleri.
Şöyle. Bir de sigara aldırtabiliyoruz mu yeğenim?
Ne?
Sen karışma, sen kıvırt kardeşim. Sana demiyorum ha. Sakin olacağım.
Sıradaki aday sınav salonuna lütfen.
Senin kaçıncı giriş hacı? Ulan benim dördüncü girişim. O kadar zor mu ya?
<laughs> Ben çok değiştim. Eskisi gibi sevmiyorum artık. <laughs>
Vay be.
Sıradaki aday sınav salonuna lütfen. Sınav süresi 40 dakikadır. Başarılı olabilmeniz için 40 dakika boyunca simülasyonu terk etmemeniz lazım. Bir taneme kahve yaptım.
Teşekkürler hayatım. Aynısı var ya sende, niye benimkinden içiyorsun anlamadım.
Ben seninkini içmek istedim.
Ne saçmalık, senin de var ya.
Kötü mü yaptım yani? Al.
Niye benimkini içiyorsun?
Al sen televizyon izle, ben de çamaşırları asıp geleyim.
Ver iyi tamam. Ya bir göremiyorum, bir dursana, Allah Allah.
Benden değerli mi? Benle ilgilen.
Değil tabi, dur kapatayım. Ah
Yok izlesen, ben zaten çamaşır asacağım.
Allah. Karar ver, bir izleyeyim şunu. Ya bir Allah'ım ya Rabbim ya. Ben durduk yere mi sinirleniyorum? Hiçbir şey yokken ya ben...
Evet, operasyon nasıl gidiyor?
Efendim yaşlılar cami önüne açtığımız 5 TL'yi içlik ve nasır çorabı tuzağımızı yuttular. Böylece saat kulesine olan ilerleyişlerini durdurabildik. Güneyden 2. Ordu insülin ve tansiyon ilaçlarını ele geçirmek için hücuma geçti.
Evet.
Kuzeyden 4. Ordu dezenfektan püskürterek yaşlıları evlerine doğru sürmeye başladı.
Ha! Çok güzel. Aynen böyle devam.
Efendim 4. ordu ilerleyemiyor.
Abo!
Ne demek ilerleyemiyor? Nasıl ilerleyemiyor? Bizim Umre'den gelen hacılar var ya, he, onlar 4. orduyu he, durdurdu kimyasal silahla he.
Kimyasal silah neymiş lan bizdeki?
Hacımızı sürdüler, kokudan gelemiyorlar. He, şimdi ne yapalım he?
Şimdi şu benim emekli maaşını çekiver oğlum, benim gözüm görmüyor da.
Ya Cemal ne diyorsun, ne emekli maaşın, kafa gitti gene.
Sen kimsin? Param mı çaldın, ne yapıyorsun kardeşim? Vallahi saplarına.
Bu gönderdiğim duayı 96 kez okuyormuşsun. Virüs senin olduğun yere gelemiyormuş. Bizim de komşumuz İtalya'dan döndü. Orada da durum çok kötüymüş.
Bu videoda balıklar sudaki virüsten kaçmaya çalışıyormuş ha. Hemen izleyin, videoyu siliyorlar.
Hollanda'dan dönen komşum diyor çok kötü
Bu vakalardaki asıl patlama Temmuz'da olacakmış.
Bacanak o zaman şimdi alalım. Temmuz'da satarık, kar ederik. <laughs> Bunun aşısını bulmuşlar ama maske satılsın diye söylemiyorlarmış.
Ya inanmayın böyle saçma şeylere. Sadece uzmanları dinleyin, başka bir şey yok.
Biz nereden nasıl yalan yanlış bilgi toplarız diye uğraşırken bu üniversite okuyan küçük bok çıkmış bize doğru bilgi veriyor. Yok yok Hasan amca yakmayın, ben inandım size, ben de sizdenim vallahi.
İspatla bakalım.
Ev arkadaşımın kayınçosunun 3 aylık bebeği elbiseleri biber salçasıyla kaynatırsan virüsün bulaşması daha zor.
Yaklaşma.
Dedi şey demiş demiş miş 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 miş.
Baba hadi para ver de çıkayım ben ya. Ne parası oğlum, daha dün verdik ya para. E bitti o dündü. Bitti ha?
O halde nefeslerimizi tutalım çünkü kardeşin geliyor. Kardeşin tutumlu, ailesini düşünür. Para harcamak yerine para biriktirir. İşte ideal bir evlat.
Mat 1 eksi 3 net. Biyoloji eksi 6. Erzurum kar yağışlı eksi 7. Yok baba, sayısala yeteneğim yok, yapamıyorum abi.
O halde halanın oğlu Ozan geliyor. Ozan sıralamada ilk ondan düşmüyor. Sayısal olmasına rağmen tarih ve coğrafya sorularını da yanıtlıyor. Senin aksine ondan derece bekleniyor.
Anne yiyemeyeceğim, doydum ya, al şunu. Tabii yemezsin.
Çünkü siz yokluk görmediniz. Oysa biz yokluk gördük. Saatlerce ekmek sırasında bekledik. Siz şımarık büyüdünüz. Bizler gaz lambasında ödev yapardık. Heh, okuyacak bir şeyler bulmak için trendekilere hey bize gazete atın diye bağırırdık.
Ya yer yok, alacak yer yok.
O halde Afrika'daki aç çocuklar geliyor.
Tamam hayatım, oturuyoruz biz de, sen gel buradan beraber geçeriz. Hadi öptüm. Beyler Gizem geliyor, sorun olmaz değil mi? Gizem gelsin tabii kanka <laughs> yani. Gelsin kanka, gelsin tabii.
Merhaba bir tanem. <laughs> Oh, Kemal'cim, Okan'cım nasılsınız? Yine sapsınız.
<laughs> Aynen gene sapız ya.
Aynen değil mi bak gene. İyiydik, sen nasılsın?
Dün depremi hissettiniz mi?
Ben altıma sıçtım.
Aynen, ben direkt çıktım apartmandan. Benim aşkım hiç tırsmadı. Bir şey söyleyeyim mi? Bence süper güç devletlerin yeraltı makineleri yapıyor bu depremleri.
Doğru aynen.
Aynen kesin. Okan sen diyetisyenlik mezunuydun. Sana şey soracağım. Ben bu yağ oranımı nasıl düşürebilirim?
Şöyle ki...
Bence hiç alakası yok.
Haklısın, bence de alakası yok. Haklısın.
Kemal evlenmeyi falan düşünüyor musun? Sen evlenemezsin bence.
Vallahi yani. Haklısın, doğru, haklısın. Haklısın.
Şey diyeceğim, sen şundan şöyle şundansın. Bir şey söyleyeyim mi? Bu şunda şu. Sen şundan bundan ondansın. Sen bundan busun Okan, söyleyeyim. Aşkım sana bir şey söyleyeceğim ama sonra söyleyeceğim. Sen kesin şundan şusun.
Baba ya yırtıldı bu ayakkabı. Yenisini alalım mı? 6 ay oldu zaten, eskidi iyice. Nesi var ayakkabının? Yırtıldı diyorum ya. Ne olmuş yani? Eskidi, yırtıldı yani, bir ayakkabının başına ne gelsin daha anlamadım.
Ben 2 yıldır aynı ayakkabı giyiyorum. Niye benimki eskimiyor?
E çocuk değilsin, top oynamıyorsun, koşturmuyorsun.
He bak ben 4 yıldır aynı tişörtü giyiyorum. Bak hala yepyeni. Niye benimkine bir şey olmuyor?
Anne ne alakası var şimdi?
Ha, MFÖ 1971'de kuruldu. 49 yıl olmuş. Niye bu grup eskidi deyip dağılmıyorlar?
Bak Vezüv yanardağı en son 1944'te püskürmüş. 76 yıldır. Niye bu yanardağ demiyor tektonik levha eskidi ben püksüreyim. He? He?
Tamam tamam, istemedim hiçbir şey.
Ben sana almayalım dedim mi? Gel beni ikna et. Alayım ben sana. Bak sana basit bir şey söyleyeceğim. Gel buraya.
Viraja girdim.
Big Bang büyük patlamadan 3 dakika sonra ortaya çıkan lityum nereye gitti?
E benle ortak hareket etmiş olabilirler demek isterdim babam olmasa.